Arkadaşlar merhabalar. Uzun zamandan sonra ilk defa bir videoyla birlikteyiz. Çözüm videosuyla. Bundan sonra arkadaşlar sorularınızı bekliyorum. Her hafta yine çekeceğim video. Gönderebilirsiniz yani. Bayağı bir aksaklık oldu. Uzun zamandır video yükleyemedik. Şimdi bugün arkadaşlar İsmail Gülce arkadaşımız, Sude arkadaşımız ve Alihan arkadaşımızın soruları var. Onları çözeceğiz. Şimdi ilk soru şöyle bir soru. Hileli ürün satılan bir tahıl ambarında bir çuvalın dibine x kilogram yaş bulgur konuyor ve ardından onun üstüne yaş bulgurun 3 katı ağırlığında kuru bulgur konularak satılmaya başlanıyor. Satılan bu bulgur çuvalları gerçekte hepsi kuru olması halinde 990 kilogram gelmesi gerekirken bu haliyle 1100 kilogram gelmektedir. Yani şekilde gösteriyor zaten. 1100 kilogram geldi. Yaş ve kuru birlikte 1100 kilogram geliyor. Hepsi kuruyunca da 990 kilogram geliyor. 1 kilogram yaş bulgur kuruyunca ağırlığın kaçta kaçını kaybeder diyor. Şimdi arkadaşlar ilk önce diyor ki dibine x kilogram yaş koyuyoruz. Şimdi x kilogram yaş. Bunun 3 katı ağırlığında, 3 katı ağırlığında kuru bulgur koyuyoruz. 3 katı 3x kuru bulgur bu haliyle 1100 kilogram geliyor. 1100 kilogram geliyor. 4x 1100 550 275 275 kilogram x'i bulduk. Evet, yaş 275'miş. Bunu bir yazalım arkadaşlar. Yani 275 kilogram yaş. Bunun 3 katı ağırlığında da kuru. 275'i 3 ile çarpalım arkadaşlar. 825 kilogram kuru. Bunların toplamı arkadaşlar 1100 kilogram yapıyor bakın. Değil mi? 1100 yapıyor. Şimdi diyor ki hepsi kuruyunca. Şimdi zaten bakın bu 825 kilogram zaten kuru bulgur. Burada bir kuruma yok. Kuruyacak olan bu. Yaş kuruyacak. Şimdi bunun kaç kilograma düşeceğini bilmiyoruz. Ama 825 kilogram kuru bulgurun 825 kilogram aynen kalacağını biliyoruz. Ve toplamı 990 oluyor. 825'i bu tarafa atalım.
Çıkaralım 990'dan 165 kilogram. Bu kurumuş hali. Şimdi mavi kaleme geçelim ya da kırmızı kaleme geçelim. Şimdi bakın arkadaşlar, 275 kilogram yaş vardı. 160 kurudu ve 165 kilogram kuru haline geldi. Ne kadar bir ağırlık kaybı var? 275'ten 165'e çıkaralım. Ne oldu bu? 110 oldu. 110. Bu ağırlık kaybını yaş kilo kaybettiği için 275'e oranlayalım. 110'u 275'e oranlayacağım. 11'e bölelim. 10 bölü 25. 5 ile sadeleştirelim. 2 bölü 5. İşte ağırlık kaybının oranı budur. 2 bölü 5'tir arkadaşlar. Şimdi bir logaritma sorusu. A ve B türünden eşittir nedir diyor. Şimdi bu tip sorularda, şimdi bu logaritmada bakın taban yazılmamış. Biliyorsunuz logaritma 10, 10 tabanı demektir. Yazılmadığı zaman 1'dir. Bunu biz log 2 artı log 5 diye yazıyoruz. 1 diyoruz. Şimdi bakın log 5'i vermiş ama log 2'yi vermemiş. Log 5 yerine 1 yazarsanız log 2'yi 1 eksi b olarak bulursunuz. Log 2 1 eksi b'dir. Yazalım bunu. Log 2 1 eksi b. Logaritma 45 bölü 2'yi şöyle yazmalısınız. Logaritma 45 eksi logaritma 2. Logaritma 45'i logaritma 5 çarpı 9'dur biliyorsunuz. Logaritma 5 çarpı 3'ün karesi diye yazarsanız eksi log 2. Bunu da 2 çarpı log 3. Log 3 bakın a vermiş. 2a. Artı log 5 değil mi? Log 5. Log 5'te görüyorsunuz b'dir. Eksi aç parantez log 2'ye de 1 eksi b dediniz. Eksiyi dağıtırsanız Edirne cevabını bulursunuz. 2a artı 2b eksi 1 çıkar arkadaşlar.
Alihan arkadaşımızın sorusu bu. 13'ü de ve 14'ü çözememiş. 13 ve 14'ü çözelim arkadaşlar. Şimdi fonksiyonu her m gerçek sayısı için sürekli ise m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir diyor. Arkadaşlar şimdi eğer köklü bir ifadenin içinde ikinci derece denklem varsa mesela x kare eksi 9 diyelim ki bunun iki tane kökü vardır biliyorsunuz. Kökü olursa bazı x değerleri için negatif olur. Mesela siz f1'i bulmak istediğinizde karekök içinde eksi 8 bulursunuz ve tabi eksi 8 karekökün dışına çıkmayacağı için böyle bir f1 değerinde sürekli olması da mümkün değil. Tanımlı değil bir kere zaten. Ne sürekliliğinden bahsedebiliriz ki? Tanımlı değil. Şimdi o zaman peki ne olması gerekiyor? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey olması gerekiyor. Mesela şöyle düşünün. Mesela x kare artı 5. Şimdi burada f1, f2, f-1, f-2 istediğin değeri apsisi yaz, hiç sıkıntı çıkmaz. Bu hep tanımlı bir sayı çıkar. Yani kökün içinde eksi olmaz. Neden? Çünkü bakın kökü yok. Bu ifadenin kökü yok. Onun için kökün içinde bir ikinci derece denklem verildiği zaman delta'nın sıfırdan küçük, buraya dikkat, veya eşit olması gerekir. Sıfıra eşit olduğunda olur mu? Olur. Bakın sıfıra eşit olması demek bir parantez kare olması demektir. Mesela böyle bir ifade. Bununla bu gittiğinde şöyle bir şey çıkar fx. X artı 2 çıkar. Bakın her yerde süreklidir. Bu hiç sıkıntısız bir fonksiyondur. Delta küçüktür sıfır değil, delta küçük veya eşittir sıfırı yapmamız gerekiyor. Yapalım. Delta'yı biliyoruz. B kare eksi 4AC. B kare eksi 4AC küçük veya eşittir 0. M kare 16'dan küçük veya eşit. M 4'ten büyük, eksi 4'ten büyük, 4'ten küçük veya eşittir. M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri eksi 4'tür arkadaşlar. Böyle bir parçalı fonksiyon vermiş ama nereye göre parçalandığını vermemiş. Bakın x küçüktür m, x büyük veya eşittir m iken iki farklı parçasını vermiş fonksiyonun. Şöyle diyor. F fonksiyonu her x gerçek sayısı için sürekli ise fm'nin alabileceği değerler çarpımı nedir diyor. Şimdi her x gerçek sayısı için sürekli ise m'de de süreklidir. Peki m'de sürekli olması ne demekti? Sol limiti sağ limiti eşit olacak. Şimdi m'ye sağdan giderken burada m yazarsanız 2m eksi 1 yapar.
Soldan giderken de x yerine burada m yazarsınız. 3 bölü 2m artı 1 yapar. İçler dışlar yaparsanız 2m eksi 1, 2m artı 1'in çarpımı 2 kare farkından 4m kare eksi 1 yapar. O da 3'tür. Uzatmayalım. M kare eşittir 1 yapar. M artı veya eksi 1 yapar. Yani m eksi 1 de olabilir, artı 1 de olabilir. Şimdi bunları teker teker konuşacağız. Tamam. Önce eksi 1 ile başlayalım. Sonra artı 1'i de konuşalım. Şimdi arkadaşlar eksi 1'i yazalım. Eksi 1, eksi 1. Şimdi sol limitle sağ limit birbirine eşit oldu. Peki şimdi bir de paydayı sıfır yapan bir sayı var. 2m artı 1, 2x artı 1'i pardon 2x artı 1'i 0 yapan sayı. X eksi 1 bölü 2. Şimdi siz f eksi 1 bölü 2'yi bulmaya kalktığınız anda, şimdi bakın süreklilik nedir? Diyor ki her yerde süreklidir. Süreklilik nedir? Sol limit sağ limit eşit olacak. O limitler de fonksiyonun görüntüsüne eşit olacak. Şimdi f eksi 1 bölü 2 görüntüsünü bulabilir misin? Şimdi f eksi 1 bölü 2 hangisine uyar? F eksi 1 bölü 2 buna mı uyar? Buna mı uyar? Tabii ki yukarıdakine uyar. Onun için aşağıda paydanın sıfır olmanın hükmü kalmaz. Çünkü sen f eksi 1 bölü 2'yi bulmak için aşağıya bakmayacaksın. Çünkü eksi 1 bölü 2 eksi 1'den küçük değil, büyük. Yukarıya bakman lazım. Buraya bakman lazım. Ve f eksi 1 bölü 2 ise 2 çarpı eksi 1 bölü 2 eksi 1 diye burada hesap edeceksin. Onun için aşağıda bir hükmü olmuyor. O zaman m eksi 1 olabiliyor arkadaşlar. M eksi 1 olabiliyor. Peki bizden istenen fm yani f eksi 1. Bulalım. F eksi 1 buraya bakacağız tabi. Fm yani f eksi 1 eksi 3'tür. Bulduk. Şimdi gelelim artı 1'e. Bir de m artı 1 dediğimiz var. Artı 1 olursa ne olur? Şimdi artı 1 yapalım bunu. Artı 1 yapalım. Şimdi bunun paydasını 0 yapan değer f eksi 1 bölü 2'yi sorduklarında, bu görüntüyü bulun dediklerinde buraya mı bakarsınız, yukarıya mı bakarsınız? Tabii ki aşağıya bakarsınız.
Çünkü eksi 1 bölü 2 1'den küçüktür. Buradan küçük, 1'den küçüktür. Bunu alman lazım. Ve eksi 1 bölü 2 yazdığın zaman x yerine sayı bölü 0 tanımsız çıkar. O zaman demek ki m artı 1 olamıyormuş. Ama m eksi 1 oluyormuş ve fm değeri, f eksi 1 değeri eksi 3'e eşitmiş. O zaman burada sorumuzun cevabı eksi 3'tür arkadaşlar. Şimdi denkleminin kökleri bu denklemin köklerinden birer fazla diyor. Biz ilk önce bunun köklerini bulalım. Kökler toplamını, kökler çarpımını yazalım. X1 artı x2 eksi b bölü a'dan 2'dir. X1 çarpı x2 de c bölü a'dan n eksi 2'dir. Şimdi bunun kökleri bunun köklerinden birer fazlaymış. O zaman bizim bu denklemimizin kökleri şudur. X1 artı 1 ve x2 artı 1. Önce kökler toplamına yönelelim. Eksi b bölü a'dan eksi m'dir. X1 artı x2'yi biraz önce yukarıda 2 diye bulmuştuk. 4 eşittir m eksi m ve m de eksi 4 olur. M'yi buldunuz. Bunu yazalım. Eksi 4'müş arkadaşlar. Peki. Şimdi şunu sileyim ben. Şimdi gelelim bunun köklerinin çarpımına. Birer fazlaydı ya diğerinden. X1 artı 1 ile x2 artı 1'i çarpacağız. Kökler çarpımını c bölü a diye yazalım. C bölü a da eksi 12 görüyorsunuz. Şimdi bunu böyle dağıttığınız zaman şu olur. X1 artı x2 x1 çarpı x2 artı 1 kere 1 1. O da eşittir eksi 12. X1 artı x2 görüyorsunuz 2'dir. X1 çarpı x2 görüyorsunuz n eksi 2'dir. Artı 1'imiz var ve eksi 12'miz var. Buradan n eşittir eksi 13 çıkar arkadaşlar. M eksi n'yi sorduğu için cevap 9 olur. Evet arkadaşlar, bir dahaki video çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.